Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bugün savaşçılarda bir yazıyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar buradaki şeyleri açtım. Hani burada yeni etkinlik yazar, sarıda tıklarsınız 10 jeton gelir ya. Burada bir kutu donmuştu. Onu hangi YouTuber, yani Lazali bile olsan açarsın. Ben de açtım ve ne çıktı biliyor musunuz? Ne çıktı biliyor musunuz? Jessie'nin aksesuarı çıktı. Şaka şaka. Ne çıktı biliyor musunuz? Gidiyoruz bak yavaş yavaş. Gidiyoruz, gidiyoruz. Aa! Ta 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 ta. Tamam, bokunu çıkartmayalım. Neyse arkadaşlar, bugün Mr. P'nin oynanış videosunu çekeceğiz. Mamma mia. Şimdi of arkadaşlar, çok güzel bir oyun. Of. Arkadaşlar ben bu arada yani top girmeseydim keşke. Ananı. Oha. İyiymiş lan yalnız. Ben zaten iyi olduğunu bekliyordum. Yani arkadaşlar ben bunu bayağıdır bekliyorum ya. Vallahi diyorum bak yani uzun zamandır bekliyorum çıkmasını. Aha, sağda robot var lan. Nasıl bir şey amına koyayım? Al bunu. Top benim kardeşim. Hadi hadi al. Neyse. Sıfır kupada win de yani ne bileyim yani, anlatabiliyor muyum? İkisi de <laughs> dislike dediler koyayım. Arkadaşlar burada Mr. P'nin şutusu gelmemişti. Şimdi bir elde Mr. P bir elde Jackie oynayalım. Ondan sonra bitiririz. Aha, düşük kupa geldi. Arkadaşlar bu arada düşük kupa ne diye sorarsanız sizin galiba yanınızdaki kişiler düşük kupa geliyor. İşte bu yüzden de adı neydi? Kazandınız mı daha fazla kupa veriyor. Ve ilk golü yedik, Allah kahretsin. Ya tabii ki de yanımdakiler gibi bir şey geliyor. Çünkü canlığına bakın. Colt ilk seviye. Ben de tabii ki de çok fazla oynayamam. Ananı öldük. Ya Colt seni ben belanı ya.
Aynen, bakın sol üstte yazdığı gibi düşük kupadan artı 3 kupa geliyor ve eksi oldu mu ya o zaman, bu ne koyayım? Ana. Saltı yemedik değil mi? Aynen, 0 kupayı düştü. Zaten savaş günlüğünden de bakarsınız. Bakın, yenilgi diyor. 0 kupa. Hiç yok yani kupa. Burada 8 kupa yazıyor şu maçta. Şu maçta. Ama burada bak eksi 3 yazıyor. Burada da galiba yok, burada gelmedi. Neyse. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar da gördüğünüz gibi 34 34 yaptık. Yani sonunda. Bu arada gene göstereyim, geçen videoda gösterdiğim gibi. O, hani koduma bakabilirsiniz. Arkadaş ekleyebilirsiniz. Kulübüme gelebilirsiniz. Benim kulübüm değil. Black Soul'un kulübü. Zaten biliyorsunuzdur izleyenler. Ve kaçıncıyımızdır sizce? Wow, oo, 49. baba. Wow, neyse. <clears throat> Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz like atın. Abone olun. İstediğinizi yapın. Ve like atıp abone olanlara Leon efsanevi falan çıkmış yani duyduğuma göre. Neyse arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.